Merhaba arkadaşlar. Girne Üniversitesi olarak başlatmış olduğumuz Sosyal Medya Sohbetleri Tanıtım Özel serimizde bugün de yine fakülte ve bölümlerimizi tanımaya devam ediyoruz. Bugünkü konuk fakültemiz Eğitim Fakültemizin Özel Eğitim Öğretmenliği olacak. Yayın konuğumuz da yine Özel Eğitim Öğretmenliği Bölüm Başkanımız Sayın Yardımcı Doçent Doktor Tara Tomgüsehan hocamız olacak. Kendisinin yayına bağlanmasını bekliyorum. Yine yayın esnasında hocamıza yöneltmek istediğiniz bölümle ilgili sorular olursa buradan sorularınızı hocamıza iletiyor olacağım. Evet, hocamız yayına katıldı. Evet, hocamız. Evet, hocam. Hocam sizi yayına alamıyorum şu an. Sayfayı takip ederseniz sanırım alabileceğim. Şu an alamıyorum. Hocamızın yayına girmesini bekliyorum. Evet, Tara Hocam bağlantınızı görüyorum ama sanırım sayfayı takip etmiyorsunuz diye alamıyorum. Sayfayı takip ederseniz alacağım. Hocamızın yayına girmesini bekliyorum.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi de sizler nasıl?
Biz de çok iyiyiz hocam. Sizi gördük, daha iyi oldu. Bugün sizinle birlikte Eğitim Fakültemizin Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü tanıyacağız.
Evet.
Bölümü tanımadan önce hocam biraz sizi tanımak istiyoruz. Girne Üniversitesi ile yolunuz nasıl kesişti? Bu bölümü seçme öykünüzü alabilir miyim?
Şimdi şöyle başlayayım o zaman. Girne Üniversitesi'nin mesleğe atılımımdan başlayayım. İlk önce dil konuşma bölümü, özel gereksinimli çocukların dil ve konuşma konusunda yaşadıklarını ilk önce tanık oldum çevremdeki insanlardan ve özel eğitimde dil ve konuşma bozukluğu ve duygu davranış bozukluğu okumak için Almanya'ya gittim. Masterimi de orada tamamlayıp Yakın Doğu Üniversitesi'ne geçtim. Orada öğretim üyeliği yaptım uzun seneler. Son 2 senedir de Girne Üniversitesi'ndeyim. Ve Yakın Doğu'dan sonra tabii Girne Üniversitesi'nde deniz kenarında olmak ayrı güzellik.
Yani gayet güzel kesişti aslında özel eğitimden hayatım ve çok da memnunum bundan.
Ne güzel hocam.
Vallahi yakında üniversitesine geçtim.
Teşekkür.
Orada öğretim.
Peki hocam, buyurun.
Kusura bakmayın, laptopta bir problem oldu. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. O yüzden katılımım biraz gecikti. Bunu da belirteyim en başından.
Sıkıntı değil hocam. Tamam, sıkıntı değil. Peki hocam, biraz da fakültenin özel eğitim öğretmenliği bölümünü tanımak istiyorum. Bölümümüz kaç yılında kurulmuştur Girne Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği bölümü ve hiç mezun verdik mi acaba?
4 yıldır özel eğitim bölümümüz mevcut. Hatta bu sene 4. yılımız, ilk mezunlarımızı veriyoruz. Yani çok mutluyum açıkçası kendileri için. Daha önceden KPSS'ye girmiş bazı öğrenci arkadaşlarımız var. Şimdiden yaklaşık bir hafta sonra nerelere tayinlerinin olacağı belli olacak. Yani aslında özel eğitim bölümü okuyanlar için, severek okuyanlar için ayrı güzel ve ayrıca iş imkanı için de ayrı güzel. Bu sene dediğim gibi ilk mezunlarımızı veriyoruz. Bakalım heyecanla gerçekten nerelere atılacaklarını bekliyorum.
Evet, biz de hocam yarın da mezuniyet törenimiz var. Bir de onun heyecanı var tabii hepimizde.
Evet, evet.
Peki hocam, bu bölümdeki biraz derslerden bahsedebilir miyiz? Uygulamaları nelerdir?
Tabii.
Öğrencilere tanınan imkanlar, biraz da ders içeriklerine değinsek.
Tabii, tabii. Şimdi ilk senemizde genel Türkçe, tarih, İngilizce, bilgisayar gibi derslerin yanında özel eğitime biraz giriş yapıyoruz. Özel eğitim nedir? Özel eğitimde olan, öğrenme güçlüğü olan çocuklar, görme yetersizliği olan çocuklar, kimlerdir, nasıl tanı konulur, nasıl teşhis edilir gibi derslerle öncelikle başlıyoruz ilk senede. Biraz eğitim psikolojisi, eğitim felsefesi gibi derslerimiz var ilk başta başladığımızda. Biraz girizgahtır aslında ilk senemiz. Sonrasında ikinci yılımızda meslek bilgisi derslerimiz var. Seçmeli olarak onları söyleyeyim. Ve şu şekilde yapalım. Özel eğitimi sınıflandırıyoruz aslında biz lisansın içerisinde. Öğrenme güçlüğüne, dil konuşma bozukluğuna, işitme yetersizliği olan çocuklar, zihin yetersizliği olan çocuklar, otizm spektrum bozukluğu tanısı almış çocuklar, aklıma gelen duygu davranış bozukluğu olan çocuklarımız. Bu gibi çocukların nasıl tanılandığı, nasıl teşhis edildiği üzerine derslerde detaylı olarak görüyoruz. Fakat Girne Üniversitesi nezdinde uzmanlaştığımız alan aslında bizim zihin yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar üzerine daha çok seçmeli derslerimiz var. Ve öğrencilerimiz daha çok zihin yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar üzerine uzmanlaşıyorlar.
Ve ardından da mesela 2 tane stajımız var. Okullarda gözlemimiz, okullarda deneyimimiz var ve bunlar da devam ederken tabii ki öğrencilerin seçmeli derslerle aynı zamanda alan dersleriyle beraber uzmanlaşması var. Yani nelerde uzmanlaşıyorlar? Bu çocuklara nasıl Türkçe öğretiliyor? Nasıl kavramlar öğretiliyor? Nasıl mesela şu anda söyleyince ezberden <laughs> biraz unuttum ama ne gibi web programları hazırlanabiliyor bu çocuklara? Yani bunlar üzerine daha çok uzmanlaşıyoruz. Mesela neler var söyleyebileceğimiz? Okullardaki stajlarında öğrencilerle birebir özellikle çok tanışıyor öğrenciler. YÖK kararıyla zaten şey değişti, program 2 senedir değişti ve daha çok seçmeli dersleri, daha çok alan dersleri var ve kendilerini daha kolay uzmanlaştırabiliyorlar aslında bu derslerde. Nasıl değerlendirilecekleri bu çocukların, başka ne verebilirim size? Fen bilgisi, matematik, okuma yazma, bu çocuklara nasıl öğretilecek onları görüyorlar.
Görüyorlar. Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Peki bir pandemi sürecinden geçiyoruz, geçmekteyiz, atlatmak üzereyiz inşallah. Üniversite olarak pandemi sürecinde fakülte ve bölüm olarak eğitime nasıl geçiş yaptınız? Öğrencilerinize nasıl buluştunuz hocam? Biraz.
Biz çok hızlı bir geçiş yaptık açıkçası. Bu da üniversitenin tümünün, sadece benim nezdimde değil, yani burada onu da söyleyeyim. Tüm üniversite, gerek Yakın Doğu gerek Girne Üniversitesi olmak üzere çok hızlı ve çok profesyonel bir geçiş yaptılar. Destek sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Ve direkt olarak derslerimize devam ettik. Öğrencileri hiç, yani ümit ederim ki açıkçası ben de buradan öyle söyleyeyim, hiç sıkıntı yaşamamışlardır. Fakat maillere her zaman cevap verildi, öğretmenler kolaylıkla ulaşılabildi, öğretmenler aynı zamanda özel saatler ayarladı ki öğrencilerle görüşebilsinler diye ve dersler hep online oldu. Aktif olarak online yapıldı dersler ve değerlendirmeler de aynı şekilde çok başarılı bir şekilde gitti. Yani sanki pandemiyi beklermiş gibiydi aslında Girne Üniversitesi. O kadar bir profesyonel çalıştılar ki. Yani bayağı güzel bir dönem, stresli fakat güzel bir dönem atlattık. Güzel bir dönem oldu.
O zaman öğrencilerimiz adına sevindirici bir şey dönem oldu o zaman.
Evet.
Güzel atlattık. Peki hocam, size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Tüm tanıtım çalışmalarımızda bize öncelikle sorulan bir soru var. Neden Girne Üniversitesi'ni tercih etmeliyim? Bu soruyu size şöyle, evet neden?
Neden?
Şöyle yöneltmek istiyorum. Aday öğrencilerimiz bu sene sınava girecek aday öğrencilerimiz. Neden Girne Üniversitesi tercih etmeli?
Evet.
Neden Girne Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü tercih etmeli? Sizin bakış açınızdan bir dinleyebilir miyim?
Şimdi neden Girne Üniversitesi? Kendi şahsi fikrimden, yani çok basitçe bir şey söyleyeyim. Her gün deniz kenarına geldiğim için çok mutluyum öncelikli olarak. Yani o sağ taraftan yol vardır ya, böyle hastanenin önünden geçeriz. Hani o denize sıfır o manzarayı görmek bile insana öncelikli olarak huzur verir. İkincisi, birçok üniversitede bulundum iş icabıyla. Yani bulundum dediğim çalıştığım nezdinde değil ama Girne Üniversitesi butik bir üniversitedir ve öğretmenlere, öğrenci işlerine, dekanlara ulaşmak öğrenci için daha kolaydır. Yani çok rahattır butik üniversitesi olmasından dolayı daha kolay işleri olur ve sıkıntıları erken zamanda giderilir. Ha, onun yanında öğretimde de aynı şekildedir. Yani öğretmenlerine daha kolay ulaşırlar. Mesafe olarak derslerine gideceklerinde de daha rahat hareket ederler ve işte o dersten, o fakülteden, o derslikten o koşuşturma yoktur. Hem bir dinginlik, bir sakinlik söz konusudur ve derslerini de daha rahat izlemek ve incelemek için daha rahat bir şansları vardır Girne Üniversitesi için. Ha, özel eğitim için şunu söyleyebilirim. Özel eğitimi gerçekten seven insanların öncelikli olarak okuması lazım. Yani bunu da dikkate almak lazım. Bu gibi çocuklarla çalışmak, normal gelişim gösteren çocuklarla çalışmaktan bir basamak daha zordur. Çok daha güzel verim alırsınız, belki daha mutlu olursunuz. Yani o çocuklarla çalışmak zordur ama diğer taraftan da çok mutluluk verir ve bu gibi çocuklarla çalışmayı seven öğrenciler bu mezuniyetten sonra zaten çok kolay iş bulurlar. Yani gerek özelde gerek devlette çalışan insana meslek var. Yani iş var. İş olanağı özel eğitimde çok var. Gerek genel eğitim okullarında gerek özel eğitim okullarında iş olanağı gerçekten mevcuttur. Yani güzeldir, yani özel eğitimi tavsiye ediyoruz.
Aslında bir sonraki sorum da hocam, mezun olduktan sonra özel eğitim öğretmenliği mezunlarının bir gelecek kaygısı olmalı mı diye bir soru yöneltecektim. Aslında siz yanıtladınız.
Aslında onu şu şekilde de açayım. Tabii ki özel eğitimi seçsinler, yani oradan devam edeyim. Özel eğitimi seçsinler çünkü özel eğitim çok geniştir. Yani sıkılmayacakları bir bölümdür. Niçin sıkılmayacakları bir bölümdür? Çünkü daha önceden bahsettiğim gibi zihinsel yetersizlik var, işitme yetersizliği var, görme var, otizm, zihin, dil, her çok çeşitlidir ve insanın sıkılmayacağıdır. İkincisi de öğrencilerle çok keyifli anlar yaşarlar. Ve aynı zamanda yani söylediğimin sonunda tekrarlayayım yeniden, iş olanakları da daha çoktur. Çünkü tek bir öğrenci stil çeşidiyle çalışmıyorlar. Çeşitli öğrencilerle çalışıyorlar ve kendilerini gerçekten mutlu edecekleri bir meslektir.
Manevi tatmini de çok yoğun bir meslek sanırım hocam, değil mi?
Evet. Evet, yani küçücük bir şeyden, yani öğrencilerin yapacağı, sizin öğrettiğiniz küçücük bir şeyden çok mutlu olurlar.
Bir de öyle.
Aileler, yani burada bir de aileler de işin içine giriyor. Yani aileler de size o mutluluklarını ve teşekkürlerini her zaman dile getirirler. Güzel bir meslektir özel eğitim.
Teşekkür ederim hocam. Peki mezun olduktan sonra herhangi bir sınava tabi oluyor mu öğrencilerimiz? Ve hani formasyon almaları gerekiyor mu?
Evet.
Biraz bahsetmiştiniz ama nerelerde çalışabiliyorlar? Bir daha üzerinden geçebilir miyiz hocam?
Eğer devlette çalışma gibi bir durum varsa zaten öğrencilerimiz kamu personeli seçme sınavına giriyorlar. O zaten belli Türkiye'de özellikle. Kıbrıs'ta mezun olanlar için öğretmenlik sınavları var. Dönem dönem yapılan öğretmenlik sınavlarımız söz konusu. Tabii burada hem gerek Türkiye'de gerek de Kıbrıs'tan gelen arkadaşlar için açıklamasını yapayım bunun. Yani bir sınavımız var kesin. Yani herhangi başka bir ülkede de zaten okunsa muhakkak öğretmenlik sınavları söz konusudur. Sınavla giriyoruz devlete. Güzel yanı nedir? Rehberlik araştırma merkezlerinde çalışabiliyor mezunlar. Aynı zamanda özel okullarda çalışabiliyor ve bunun akademik boyutu da var. Yani ben bu mesleği çok sevdim, akademik olarak çalışmak istiyorum diyen kişiler için de devamı var. Yani ve üniversiteler özel eğitim akademisyeni arıyorlar. Yani mezun olan, şöyle söyleyeyim size, mezun olan özel eğitim okullarına gittiği için akademisyenlere ihtiyacımız da var. Yani o yönü de çok güzel bir şeydir ve sınavlara dediğim gibi tabii tutuluyorlar ama sınava girmek istemeyenler için de çok çeşitli imkanlar söz konusu.
Evet. Bir izleyicimiz hatta Muhammed Bey, perspektifi çok geniş bir bölüm yazmış mesajlarda.
Evet.
Onu da buradan <laughs> söyleyeyim.
Evet.
Peki hocam.
Sevgili Muhammed, yeni mezunlarımızdan, taze.
Evet Muhammed. Mezunlar o zaman selam yollayalım. Peki hocam, bölümü tercih edecek öğrencilerde ne gibi nitelikler olmalı? Yani mutlaka bu özelliklere sahip olanlar bu bölümü seçsin diyebileceğiniz bir nitelik var mı?
Empati öncelikli olarak, tolerans önemli olan bir şey. Bu alanda gerçekten çocuklarla çalışabilme ihtimali, yani bu oturulacak bir meslek değil. Ama ben bir şey yapmayayım, birileri muhakkak çocuklara öğretir de değil. Empati, tolerans isteyen, vicdan isteyen bir bölümdür gerçekten özel eğitim ve herkese tavsiye ederim. Ben okumadan önce bir sene staj yaptım. Bir yerlerde gönüllü staj yapın. Öğrencilerle gerçekten çalışıp çalışmayacağınızı, çalışabileceğinizi muhakkak bir kendiniz bir test edin. Çünkü kimsenin hayatını karartamayız. Özellikle özel gereksinimli çocukların Ailelerinin de kendilerinin de bizlere, biz öğretmenlere, özel eğitim öğretmenlerine çok ihtiyacı var ve kafamıza göre teşhis koyamayız, değerlendiremeyiz. Bir çocuğun hayatını karartamayız. Bu yüzden gerçekten ben bu bölümü okuyacağım ve ben bu çocukları da mutlu edeceğim aileleriyle beraber ve ben de mutlu olabileceğim, o empatiye, toleransa sahibim diyebilecek çocuklar, öğrencilerimizi, çocuklar demeyeyim artık üniversite olduk, öğrencilerimizi yani bekliyoruz. Herkes gerçekten açıktır. Herkese kapımız açık. Yeter ki bu bölümü istesinler.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim hocam. Peki bu bölümü kazanan öğrencilerimizi iş hayatında ne gibi zorluklar bekliyor ve ne gibi ve güzel şeyler bekliyor? Biraz da mesleği eksisi ve artısıyla meslekten bahsedebilir misiniz?
Evet, eksisiyle artısıyla bahsedelim. Yani çok artılardan bahsettim, biraz eksisinden bahsedeyim. Kimse hiçbir öğrenciden ya da kimse bizden bile %100 bir başarı beklemedi. Yani %100 başarı, yani herkes hiçbir kimse notu AA olan bir karnemiz yok. Yani yok, benim yok mesela ve bu çocuklardan da %100 bir başarı bekleyemeyiz ve %20 potansiyeli olan öğrencilerimiz olacak. %40, belki de %50'lik potansiyeli olan öğrencilerimiz olacak. Bir öğrettiğinizi aylarca öğretmek mecburiyetinde belki kalacaksınız. Bu biraz yıpratır. Bunun yıpratmasıdır aslında tek negatif yanı bu durumun. Bazen bazı insanlar bunu biraz böyle sanki okuduğunuz bölümü bakıcı gibi bir şey oldunuz derler. Nitekim değil. Yani normal gelişim gösteren çocuklarla da ben çalıştım. Gerek stajlarda gerek yaptığımız çalışmalarda. Özel eğitim gereksinimli olan çocuklarla çalışmak daha farklı bir mutluluk verir. Yani daha güzeldir demeyeyim ya da daha çirkindir demeyeyim. O verimi almanız, o aylarca çalışmadan aldığınız verim ya da bir günde bir defada bile aldığınız verim farklı bir zevk verir insana. Fakat dediğim gibi yıpratıcıdır biraz ve zordur. Farklı farklı çocuklar gelecek. Normal gelişim gösteren çocuk normal gelişim gösterendir. Ama sizin, bir de budur zorluğu. Zihin yetersizliği olacak mesela bir çocuğun. Aynı zamanda öğrenme güçlüğü de olabilir. Zihin yetersizliği de olacak. Misal işitme yetersizliği de olacak aynı anda. Yani çok çeşitli varyasyonları da olabilir çocukların. Bu da daha çok çalışma ister. Yani bir öğrenciye yaptığı çalışmayı öğrenci başka bir öğrenciye yapamayacak. Yani bunun zorluğu da budur. Biraz yıpratıcı ve biraz da dezavantajı da bu zorluklarıdır aslında. Farklı farklı öğrencilerle çalışmak. Bir de ne yıpratacak? Ben özellikle stajdaki öğrencilerimden gördüm. Bilmeyen öğretmene dert anlatmaktır. Yani bu çocukta bu teşhis yoktur. Hayır, sizin yaptığınız yanlıştır. Öğretmenlere, sınıf öğretmenlerine anlatmak biraz zor oluyor.
Zorlukları açık bunlar.
Teşekkür ederim hocam. Bir izleyenimiz de sanırım öğrenciniz olabilir, Salih Çardak. Avantajı dezavantajından daha çok diye de eklemiş bölüm için.
Evet.
Avantajı daha çok dezavantajından demiş.
Avantajı. Diğer sevgili 4. sınıf öğrencimiz, artık öğrencimiz değil, meslektaşım benim artık onlar.
Aynen.
Avantajı dezavantajından çok çok mesela sözü geçmişken Salih de onlardan biridir ki her staj döneminde bana gelip hocaya bunu anlatamadım. İşte öğrencinin bu teşviki yoktur ama kendince hoca bunu yap deyip de artık 4. sınıflar olayı içselleştirdiler. Gerçekten içselleştirdiler de en son. Yani stajlarda bazı hocaları sinir olup da gelip bana anlatan sevgili öğrencilerimiz. <laughs> Yani içselleştirirsiniz 4. sınıfa geldiğinizde. Artık o öğrencilerin başına kötü bir şey gelmemesi için mücadele eder öğrencilerimiz sağ olsunlar. Salih'e de buradan selam.
Aynen, selamlarımızı yolluyoruz hocam. Biraz da Kıbrıs'tan, sosyal yaşamdan bahsetmek istiyoruz. Bu sene sınava girecek ve Kıbrıs'a karşı belki ön yargısı olan, işte uzaklık olabilir, aileden ayrılma olabilir. Öğrenciler için adamızın güzelliklerinden, Girne'den, aslında Girne ile giriş yaptınız. Kampüsünüzün içerisinde yer alan Girne'den biraz bahsedebilir misiniz? Öğrenciler geldiğinde onları keyifli bir öğrencilik hayatı bekliyor mu hocam?
Mesela biz karşılıklı ne yapıyoruz? Gülüyoruz. Yani Kıbrıs'ta insan gülümser, yani rahattır, sakindir. Ada ülkesidir zaten. Yani güzelliği aslında zaten budur Kıbrıs'ın. Yani Türkiye'nin birçok farklı yerinde bulunmuş, muhakkak böyle İstanbul'a gitmiş arkadaşlar vardır belki de dinleyen. Bir uçtan bir uca bir saatte, 1,5 saatte giden. Kıbrıs'ta bir uçtan zaten Kıbrıs'ın bir ucundan bir ucuna zaten 1,5 saatte gidilir. Yani özellikle Girne Üniversitesi'ni tercih ederseniz hayatınız belki de Girne'nin içinden bahsediyorum, merkezden birkaç kilometrenin içinde geçer. Yani her şey elinizin içindedir. Rahatsınız. Yani Lefkoşa'dan Girne'ye gelmek yarım saat 40 dakikadır. Yani budur aslında adanın güzelliği. Dediğim gibi Girne Üniversitesi deniz kenarında olan bir üniversitedir. Ve rahat bir yani rahatlıktan ziyade bahsettiğim şeydir. Yani ulaşımı bu konuda rahattır. Yani yürüme mesafesindedir aslında her yer Girne'de. Güzelliği onun dışında nedir mesela? Nedir ön yargısı? İşte tehlikeli mi diye bir korkuları vardır insanların. Ada ülkesi, Akdeniz ülkesidir. Tehlikeli değildir. Yani ben çok öğrenci görürüm yolda giderken, yollarda yürüyen. Yani ne kadar yani tehlikesizdir de diyemem kesinlikle. Yani rahat, rahat, tehlikesizdir ama hiç sıfır tehlike yoktur diye yalan da söyleyemez tabii ki kimse ama ben üniversite okuyabilecek insan için Kıbrıs, Türkçe okuyabilecek için Kıbrıs gerçekten ideal bir yerdir ve onun dışında güzelliği de nedir?
rahatlığının ve seçme konusunda. Daha önceden de belirttiğim gibi bir butik üniversitesi olduğu için de ulaşım da aynı zamanda rahat olduğu için ben açıkçası Girne Üniversitesi'ni öğrenci arkadaşlarımıza tavsiye ederim.
Aynen hocam, biz de tavsiye ediyoruz. Çok da güzel özetlediniz. Hatta bir öğrencimiz de Neslihan Ela Girne Üniversitesi'ne ben de tavsiye ediyorum. Size de çok selamları varmış hocam. <laughs>
Evet, bir başka dördüncü sınıf ve gayet yok, ben aramızda olanları tabii ki söylememek lazımdır.
<laughs>
İnşallah çok iyi yerlere girebilecek haberlerini beklediğim bir öğrencimdir.
Bizim için de en büyük mutluluk zaten hocam mezunlarımızın mutlu şekilde üniversitemizden ayrılması.
Umarım.
Hocam yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz. Bölümümüzü çok güzel anlattık, tanıttık. Son olarak haftaya da bir YKS sınavı var şu an aday öğrencilerimizin önünde. Onlar için iletmek istediğiniz bir mesaj ya da son bir bilgi varsa onu da alıp yavaş yavaş yayını sonlandıracağım.
Şöyle söyleyeyim, ben Girne'de kalan bir insanım. Bu görüşmeden sonra mesela dışarıya çıktığımda dediğim gibi göreceğim şey rahat ve huzurdur. Ve onlar da eğer Girne'ye gelirlerse görecekleri ve yaşayacakları bu 4 yılın içerisindeki şey yaşam olarak özellikle Kıbrıs içerisinde rahatlık ve huzurdur. Yani üniversiteye Türkiye'den özellikle gelecek arkadaşlara ben de yurt dışında okuyan biri olarak söylemek istediğim şudur. Anne baba yanında okumak da tabii ki zevklidir. İnsan hiçbir şekilde anne babasından ayrı olmak istemez. Fakat kendi ayaklarının üzerinde durmak için gerçekten yurt dışı çok zevklidir ve öğrenci olduğunuzu anlarsınız. Ve Kıbrıs'ta bu olanağı öğrencilere, özellikle Türkiye'den gelen öğrencilerimize sağlıyor ve bunu huzurlu bir şekilde yapmalarını aslında sağlıyor. Suç oranının az olduğu, ulaşımın kısa mesafeler olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve geldiklerine eminim ki pişman olmazlar.
Evet, hepsine kucak açıyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Özel Eğitim Öğretmenliği bölümümüze de davet ediyoruz diyelim.
Aynen öyle. Hoş gelmişler.
Hocam, aynen, keyifli sohbetiniz için, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim Tara Hocam. Bugün
Hem teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ olun. Beni de siz de davet ettiğiniz için, öğrenci arkadaşlarımıza buradan da ulaşabildiğimiz için ben de çok teşekkür ederim size.
çok sağ olun. Bugün üniversitemizin Eğitim Fakültesi'nden, Eğitim Fakültesi'nin Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü tanıdık. Yayın konuğumuz da Özel Eğitim Öğretmenliği Bölüm Başkanımız Sayın Yardımcı Doçent Doktor Tara Tomgüsehan hocamızdı. Doğru mu söyledim hocam? Tomgüsehan hocamızdı.
Evet. Evet.
Fakültelerimizi, bölümlerimizi tanımaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Yanında tıp fakültemizi tanıyor olacağız birlikte. Tekrardan teşekkür ederim hocam, değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok
Bütün arkadaşlara buradan selamlar. Mezun olan, gelmek isteyenlere de herkese selamlar, sevgiler. Çok teşekkürler. İyi günler.
çok teşekkür ederim yayınımıza katılan herkese. İyi günler hocam.
İyi günler.